Spor kitaplığından merhaba. Bugün sizlere Umutlar Kırılmaz isimli kitabı tanıtacağız. Burak Sakçı'nın kaleminden çıkan otobiyografik eser, cam kemik hastalığıyla yaşanan umut dolu bir mücadele alt başlığıyla raflarda yerini almış. Sakçı'yı spor severler Eskişehirspor'a olan tutkusuyla biliyor. Küçük Adam lakaplı Sakçı, kırmızı siyahlı tribünlerin olduğu kadar rakip takım taraftarlarının da sevdiği bir isim. S S sevdalısı yazarın kulübüyle ilişkisi tribünle de sınırlı kalmamış. Burak Sakçı, yıllarca Eskişehirspor'un medya biriminde mesai harcayarak tutkunu olduğu takıma hizmet etmiş. Yaşamı birçok belgesel ve röportaja konuk olan Burak Sakçı, uzun yıllar tekerlekli sandalye yardımı olmaksızın yürüyememiş. Ancak kırmızı siyahlı renklere sevdası onu yine de maçlardan ve hatta deplasmanlardan alıkoymamış. Küçük Adam Sakçı, tekerlekli sandalye ile maçlara gidişini kitapta şöyle anlatıyor. Eskişehirspor'un maçlarına gitmek benim için artık bir hobi, tutku haline gelmişti. Eskişehir'deki maçları hiç kaçırmıyordum. Eski Atatürk Stadyumuna Çamlıca'dan arkadaşlarımla yürüyerek gider gelirdik. Yürüyorduk çünkü ben cam kemik hastasıyım. Kendimi korumam, gözetmem gerekiyor. Ne akla hizmet cam kemik hastası biri tribünde maç izleyecek. İnanın o ezilme korkum maç esnasında kayboluyordu. Sağ olsun arkadaşlarım beni kırmayarak deplasmana da götürdüler. İstanbul, Ankara, Bursa, Konya, Adana, Gaziantep, Kayseri ve daha niceleri. Birçok stadyuma riskleri göze alarak gittim. Eskişehirspor'un yanında olmak bana ayrı bir mutluluk veriyordu. Sakçı'nın Eskişehirspor'a olan aşkı yıllar içinde artarak devam etmiş. S S'in teknik heyetinden oyuncularına, yönetiminden taraftarlarına herkesin gözdesi haline gelen küçük adamın hayalleri bir süre sonra gerçek olmuş. iki bin altı yılında stadyuma ayak basan yazar, iki bin on dört yılında ise çok sevdiği kulübün bir parçası olur. Kırmızı siyahlı renklere hizmet etme şansı yakalayan Burak Sakçı için bu hayatında bir dönüm noktasıdır. Sakçı eserinde kulüp çalışanı olma hikayesini şu cümlelerle anlatıyor.
Sevdasına gönül verdiğim ve iki bin altı yılında maçlarına gitmeye başladığım Eskişehirspor Kulübü'ne gönül bağım her geçen gün artıyordu. Onları uzaktan seyretmekten ziyade o kulübün bir parçası olup birlikte çalışmanın hayalini kuruyordum. Bir gün arkadaşlarımdan biri kulübe engelli bir personelin alınacağını söyledi. Eve gelir gelmez bilgisayarımı açtım. Evet, doğruydu. Başvurumu yaptım, mülakat aşamalarının ardından işe alınmıştım. Hayatımın bugüne kadar olan kısmında geriye dönüp baktığımda beni en çok mutlu eden şeylerden biri şüphesiz Eskişehirspor Kulübü'nde göreve başlamamdı. Burak Sakçı, S S'te görev yaptığı süre zarfında Türk futbolunun pek çok önemli ismiyle mesai yapmış. Eserde bu isimlerle yaşadığı anılara da yer veren yazar, kente gelen futbolcularla takımdan ayrıldıktan sonra da irtibatını sürdürmüş. Kitap, Burak Sakçı'nın yaşam hikayesini merkeze alsa da Eskişehirspor'a dair ilginç detayları da ihtiva ediyor. Kırmızı Siyahlı Kulübün başarıdan başarıya koştuğu dönemler de var kitapta, ekonomik sıkıntılarla boğuştuğu zor zamanlarda. Eser, Eskişehirspor'un son on beş yılına dair anekdotlar okumak ve futbol tutkusuyla engellerini aşan Burak Sakçı'nın ilham verici hayat hikayesine tanıklık etmek için iyi bir seçim olacaktır. Sizlere Umutlar Kırılmaz isimli eseri tanıttık. Spor kitaplığından şimdilik bu kadar. Bizlere sosyal mecralarda Spor Kitap Ligi yazarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kitapla kalın.